Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Evet, ülkemiz büyük bir felaket atlattı arkadaşlar. Çok sayıda ölen ve yaralanan dostlarımız var. Bu yüzden uzun bir süredir video atamıyoruz. Psikolojimiz bozuldu diyebiliriz arkadaşlar.
Aynen. Geçen sene biz de yaşadık bu durumu. İzmir'de deprem olmuştu. O zaman İzmir'deydik biz. Hani zor bir durum. Allah yardımcıları olsun.
Evet.
Çok zor.
Elimizden geldiğince kendi imkanlarımız doğrultusunda depremde de dostlarımıza yardım etmeye çalıştık arkadaşlar. Tabii bizim durumumuz da belli ama gönlümüzden geldiği kadarıyla yardım etmeye çalıştık.
Aynen.
Evet, iyiliğin gizli yapılanı makbul olduğu için biz göstermek istemedik arkadaşlar. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralanan arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Evet, bundan sonra da köyde arkadaşlar pek fazla video atamayabiliriz. Çünkü köyde de bazı sıkıntılarımız var. Genelde maddi açıdan sıkıntılar var arkadaşlar. Bu yüzden ilçeye taşınabiliriz. Köyde bildiğiniz gibi iş sahası yok arkadaşlar. İstihdam sıkıntısı var. Bu yüzden ilçeye gideceğiz arkadaşlar. Eşim zaten çalışıyordu. Gündelik temizlik işine gidiyordu. Fakat köyden ilçeye gitmesi biraz zor oluyor.
Zor oluyordu aynen.
Uzun bir süre video atmamıza rağmen arkadaşlar pek fazla abone sayısına ulaşamadık. Belki de bu bizden kaynaklı arkadaşlar. Kimseyi suçlamıyoruz abone olmayanlar için. Bundan sonra da belki video atabiliriz ama pek sık atamayabiliriz. Evet, bugüne kadar bize destek olan, yorum atan, beğeni atan, videolarımızı izleyen, kanalımıza abone olan herkese teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.